Bunları çok seviyorum. Yani özellikle koyunda böyle bir uysallık olduğundan mıdır nedir, böyle çok tatlı geliyor kuzular falan. Oo. Köyümüze döndük tahliye olduktan sonra. Baba mesleği en iyi bildiğimiz şey çiftçilik. Biz de işte ağabeyimle birlikte köyümüzde çiftçilik yapıyoruz. Organik solucan gübresi üretiyoruz. Benim bir kızımın olduğu ve bu kızımı koleje yolladığım iddiası benim suç olarak suçlarım arasında yer aldı. <laughs> Böyle anlatmamıza rağmen hakimimiz inanmadı ve 3 mahkeme bu şeyi sürdürdü, bu iddiayı. Hep her gidişimizde artık sormaz belki dediğimizde işte bu iddia hakkında ne diyorsun? İşte artık dayanamadım dedim ya hakim bey, çocuğumu ve annesini bir sonraki duruşmada buraya çağırıp pedagog ve psikolog eşliğinde ifadelerin alınmasını talep ediyorum deyince tüm mahkeme heyeti ve salondakiler kahkahayla güldüler. Yani biz korktukça, tweet attıkça başıma bir şey gelir mi diye korktukça başımıza bir şey gelir. Evet. Ama biz korkmadıkça başımıza da bir şey gelmez. Eskişehir'in Günyüzü ilçesinde ikamet ediyorum. 1992 yılında aynı yerde doğdum. İlk öğretimimi köyümde, orta öğretimimi il merkezinde devlet parasız yatılı pansiyonunda yatılı olarak okudum. Yüksek öğrenimimi ise İzmir 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde bitirdim. Sonra tekrar yine aynı üniversitenin Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde Temel İslam Bilimleri ana bilim dalında yüksek lisansa başladım. Ama bitiremedim. <laughs> Çünkü o melun 15 Temmuz cereyan etti. 15 Temmuz'dan sonra bir ağabeyimi ihraç ettiler. Sonra cezaevine koydular. Yaklaşık 3 ay cezaevinde kaldı. Bu süreçte tabii memur olma yönetmelikleri falan değişti. Yani mülakata dahi girme şeyinde bulunmadım.
KPSS puanım vardı ama mülakata girmedim. Çünkü başıma gelecekleri biliyordum. Sonra yüksek lisansım devam etti. Birinci yıl bitti. İkinci yıl başında Eylül 2017'de gözaltına alındım ve bir haftalık gözaltından sonra Eskişehir Haçtepe cezaevinde 9 ay misafir kaldım. Yani bu şeyi neden bahsettim? Çünkü ben bir memur değilim. Yani ihraç olacak bir mesleğim olmadı. Ama iki tane KHK'lı ağabeyim var. İkisi de ihraç oldu. İkisi cezaevi süreci yaşadı. Birisi beraat etti ve diğer ağabeyim de 6 yıl 3 ay ceza aldı. Şu an istinaf aşamasında yargılaması. Ben cezaevindeki 3. ayımda iddianamem geldi. İşte tabi cezaevinde kalanlar bilir, iddianamenin gelmesi sevindirici bir olay. Sürecin belli olması açısından. Ondan sonra iddianamemi alıp geldiğimde koğuşuma tabi bir şey oluyor. Herkes inceliyor böyle. İncelediğinde bir detay dikkatini çekti koğuştaki arkadaşların. Tabi ben onu o heyecanla gözümden kaçırmışım. O da şu, benim bir kızımın olduğu ve bu kızımı koleje yolladığım iddiası benim suç olarak suçlarım arasında yer aldı. <laughs> Ondan sonra tabii değişik şeyler oldu. Şakalar, latifeler, böyle bir tebessüm oldu. Biraz da iyi oldu gibi içerideki arkadaşlara. Sonra yaklaşık 9 ay süreyle cezaevinde kaldım. 6 yıl 10 ay 15 günle hüküm alarak tahliye oldum.
Bu arada bekarsınız.
Tabii bekarım. Şöyle hesap ettiğimizde işte ben cezaevine girdiğimde 26 yaşındaydım. 25 yaşındaydım pardon. Ve benim kızımın okuyup ya doğup büyüyüp okuyup ve ortaokula gidebilmesi için en az 11 yaşında olacak. Yani ben 11-12 yaşında baba olacağım ve kızım da şu an koleje gidecek. Yani böyle şey oluyor. Hakime böyle anlatmamıza rağmen hakimimiz inanmadı ve 3 mahkeme bu şeyi sürdürdü, bu iddiayı. Hep her gidişimizde artık sormaz belki dediğimizde işte bu iddia hakkında ne diyorsun? İşte artık dayanamadım dedim ya hakim bey, çocuğumu ve annesini bir sonraki duruşmada Buraya çağırıp pedagog ve psikolog eşliğinde ifadelerin alınmasını talep ediyorum deyince tüm mahkeme heyeti ve salondakiler kahkahayla güldüler. Çünkü yargılamaların geneli itibariyle hep komik yargılamalar. İnsanları, ya bir sabıkası bile olmayan insanları terörist yaftasıyla işte cezalandırılıyor. İnfaz süre, yani tutukluluk şeyler bir infaza dönüşüyor, bir ceza oluyor. Tabii ben bekarım. İster istemez bu süreçte bekarlık biraz rahat oluyor. Rahatlık gibi geliyor. Çünkü geride bırakabileceğimiz eşimiz yok, çocuklarımız yok. Ben 9. işte ayımda tahliye olduğumda koğuşumdan samimi olduğum bir arkadaşımızın da şeyi vardı, mahkemesi vardı. Ben tahliye oldum, o 7,5 yıl aldı ve tutukluluğunun devamına karar verildi. Onun çok sevdiği, çok değer verdiği, her gece işte pencere havalandırmalarında, gece muhabbetlerinde hep andığı Elif'i vardı. Yani eğer tahliye hak ediyorsa o hak ediyordu ama bana verdiler. Yani tahliyeme çok sevinemedim. Allah buna şahit. Ondan sonra köyümüze döndük tahliye olduktan sonra. Baba mesleği en iyi bildiğimiz şey çiftçilik. Biz de işte ağabeyimle birlikte köyümüzde çiftçilik yapıyoruz. Organik solucan gübresi üretiyoruz. Şeker pancarı, çerezlik kabak vesaire. Küçükbaş hayvanlarımız var. Böylece biz de kendi gücümüzün yettiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Çiftçiliğe kaldığınız yerden devam ediyorsunuz.
Tabii çiftçiliğe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Baba mesleğimizi ondan devraldık. Sonuçta mesleğimiz var, bir uğraşımız var. Kafa dağıtıyoruz. İlçemiz çok küçük bir ilçe. Yani 4000 nüfusu olan bir ilçe. İlçemize bağlı köyümüzde şey için yani toplam 15 memur var ve beni almaya 9 memur geldi. Ve sanki silahlı bir terör örgütünün üyesi olduğum için böyle ahırları, samanlıkları, işte gübre depolarımızı, kümesleri, odunluğu, her tarafı böyle şeyle deşerek, şey yaparak, dağıtarak aradılar.
Ha, evimizi o kadar dağıtmadılar. Onu da memur arkadaşların hakkını yemeyelim. Ama 9 memurla geldiler ve beni alıp gittiler. Yani arasalar belki ben giderdim yani hiç gerek kalmadan. Böyle bir şey yaşadık. Annem bu süreçte rahatsızlandı. Şekeri ve tansiyonu oldu. Babam hakeza öyle hastalandı. Bu süreçte onlar çok mağdur oldular. Çok yıprandılar. Evet, terör konusunu ilk duyduğumda yani 5-6 yaşımda iken çevremizde asker, yani askerde olan ailemizden, işte yakın çevremizden askerde olan abilerim mesela hakeza hepsi doğuda askerlik yaptı. Askerde olan insanlar vardı. Ve hep terör deyince işte aklımıza PKK'nın yaptığı zulümler gelirdi. Yani eli kanlı böyle azılı çocuk katili vesaire, işte anarşist, düzeni, kaosu isteyen, yani böyle asi, yani böyle hep şiddet meyilli insanlar olarak algılardım ve aklımda hep öyle kalmış. Yetiştiğimiz muhit itibariyle işte ilahiyat, İmam Hatip kökenli abilerim var. İşte etrafımızda milliyetçi amcalarım vardı ve biz de milliyetçi muhafazakar bir çizgide büyüdük. Burada ben hep bir şey yaptı. İşte mehter marşlarıyla, bayraklarımızla büyüdük. Yani teröre karşı devlet her zaman kutsaldı bizim için. Devlet ne derse başımızın üstünde yeri vardı. Ve böylece böyle büyüdük, büyüdük, büyümez olaydık. Büyüyünce de terörist olduk. <laughs> Terörist yaftası biraz ağır geldi. Öncelikle abime. Yani işte abim bu süreçte cezaevine girdi, ihraç oldu. Bu süreçte dosya takibini falan ben yapmıştım. Sulh Ceza Hakimliği tutukladığında abimi işte terör örgütü üye olma diye böyle altta böyle büyük puntolarla yazılmış yazıyı görünce beynimden böyle kaynar sular döküldü. Ya benim abim nasıl terörist olur? İşte bu düşünceyle şey olunca, ama zamanla insan alışıyormuş. Hani derler ya en kötüsü de alışmaktır diye. Biz de alıştık, nitekim ben de terörist oldum. Ve bu terörist yaftasından sonra ben askere alındım. Yani kutsal devletimiz, ulu devletimiz beni asker ocağına aldı. Terörist vatandaşını asker ocağına aldı. Elime silah verdi. O şanlı üniformayı giydirdi. Elime işte Silah verdikten sonra dedi ki nöbete. Ve ben askerdeyken bölük komutanımız beni çağırdı, dedi ki sen teröristmişsin. Böyle bir bilgi geldi senin hakkında diye. Ya bunun da farkına vardılar. Ben askerliğimi bitirdiğimde iki tane komutanlarımızın imzalı şeyiyle iki tane takdirname aldım. Ve yine şaşırtıcı bir olay bu bence. Yani terörist vatandaşına devlet takdirname verdi askere aldığı için. Kötü bir şey sonuçta. Yani bu içeri cezaevinde de bunu gördükten sonra birçok insanı tanıdım. Ve oluşan kanaat şu, yani karıncayı bile incitmeyen insanlardan bir terörist çıkmaz ya. Mesela cezaevinde uçamayan arıları besleyen, onları uçurmaya çalışan, kelebekleri işte bahçemizdeki işte düşen kelebekleri, böcekleri alıp bir kenara koyan, ya böyle şefkat abideleri diyebileceğimiz insanları terörist yaftasıyla içeri attılar. Yani bu insanlardan terörist olmaz. Kesinlikle olmaz. Ve buradan da işte belki bizi izleyenler olursa terörist olmayan, yani <laughs> terör örgütü iddiası olmayan insanlar da izlerse onlara da söyleyebileceğim bir şey varsa bu insanlardan terörist olmaz. KHK'lılara söylemek istediğim mücadeleye devam. Ben kendim KHK'lı değilim. Dedim ya, bir mesleğim yoktu. Hep çiftçiyim dedim. Hatta işte duyanlar hadi canım diyorlar, işte o kadar üniversite okumuş insan çiftçi mi olur diyorlar. Ama ben çiftçiyim. Bundan memnuniyet duyuyorum. Eğer bir KHK çıkarıp beni çiftçilikten atacaklarsa da o zaman şeref duyarım KHK'lı olduğum için. Mücadeleye devam. Ben kendim Eskişehir KHK platformu içerisinde yer aldım ve izleyenlerin de bu platformlara katılmasını talep ediyorum. Etkinliklerine katılsınlar. İşte değişik yerlerde var. Adana'da var, Ankara, Eskişehir, İzmir, Bursa, kurulma aşamasında olan platformlar var. Bunlara katılalım. Özellikle kamuoyu oluşturması açısından Twitter etkinlikleri önemli bir nokta. Bu Twitter etkinliklerine mutlaka katılalım. Yani biz korktukça, tweet attıkça başıma bir şey gelir mi diye korktukça başımıza bir şey gelir. Evet. Ama biz korkmadıkça başımıza da bir şey gelmez. Korkularımızla yüzleşelim. <laughs> Korkularımızdan korkmayıp onların üzerine gidelim. Herkese selamlar, teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.